Ana lan beş kuruşsuz kaldık, bizim tekrardan iş yapmamız lazım. Bakın okuduk, mezun olduk ama beş parasızız. Karnemizi aldık. Bundan sonra iş hayatı. Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. G T A beş Gerçek Hayat'ın üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar en son hatırlıyorsanız ne yapmıştık? Para kazanmaya başlamıştık. Taksiye çıkıyorduk. Bol bol taksiye çıkmıştık. Para kasmaya çalışmıştık ki okula gidelim. Ben de zaten video dışında da birkaç iş daha yaptım. Birazcık para biriktirdik. Ee, bu bölüm artık okula gideceğiz. Karnemizi alacağız. Ve arkadaşlar şu anda okullarda tatil oldu biliyorum. Hepiniz umarım güzel güzel karneler almışsınızdır. Yorumlarda bekliyorum bakalım. Kim takdir aldı, kim... Ta- Konuşamadım ya. Kim teşekkür aldı, kim takdir aldı, kim hiçbir şey alamadı, kim name aldı falan filan. Yorumlarda hepsini <laughs> bekliyorum bakalım. Yorumlarınızı zaten okuyorum biliyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. G T A beş Gerçek Hayat serisi devam etsin istiyorsanız şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum. Taksimizi buraya bıraktım. Taksi durağımıza bıraktık taksiyi. Şimdi tekrardan bir taksi mi çağıracağız ya? Bak ya. Acaba bir galeriye gidip şeye mi baksak? Ucuz araçlar neler var? Ama bence onu yapmadan önce e, şu üst başımızı bir değiştirelim de arkadaşlar. Ya biliyorsunuz okula gideceğiz bu bölüm. Artık bir değiştirelim ya. Şuna bak, üzerimizdeki beyaz pantolonun rengi değişecek artık yani. İki bölümdür bunu giyiyoruz. <laughs> Şimdi nereye gitsek nereye gitsek? Hangisine yakınlarda? Hadi şuna gidelim ya. Hazır yakın mesafe. Çünkü taksiyle gideceğiz. Aracımız yok biliyorsunuz. Taksi durağı yakın zaten. Nuri babacığım. Osman'a bir taksi gönder bakayım. Gönder bakalım bize bir taksi. Arkadaşlar on beş tatil umarım sizin için güzel geçer. Bugün karnelerinizi aldınız zaten.
Not a problem. A driver's on the way.
Ee, on beş tatile bol bol video gelecek. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri de açın ki, zili açın ki videolardan haberdar olun. Bol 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 video çekeceğiz. Hangi videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda da onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu on beş tatilde harbiden beraber on numara vakit geçireceğiz ya. Bak lan fuck you diyor bana ya. Bak bana küfür ediyor ya. Niye öyle diyorsun? Ha? Niye küfür ediyorsun bana? Anam ben taksi çağırmıştım yalnız. Niye oradan hareket ettim? Bir an dalgınlığıma geldi. Tekrardan çağıralım şuraya taksi.
Hey, honey, what you doing? Nothing, just
Ablacım ya. Laf ede ede gidiyorsun ha. Niye öyle yapıyorsun? Ablacım mı abicim mi o anlamadım ama.
On its way, sir. Thanks for calling.
Rica ederim dostum, bana bir taksi gönder. Yalnız üzerimdeki de yeşil gibi ha. Umarım arka duvarla beraber şey olmaz. Neyse. Gerçekten üstüm silinecek büyük ihtimal. Eğer arkamı silmediysem arkadaşlar anlayın ki üstüm de siliniyordur. <laughs> Taksi neredesin ya? Hey taksi. Ben bunu atladım vallahi ya. Dur bakayım konum kıyafet dükkanına aynen işaretle. Abicim beni kıyafet dükkanına götür.
Hills.
Evet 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 götür götür.
I'll get you there fast, buddy.
Kıyafet dükkanına götür beni. Alışveriş yapacağım ki. Birazcık hızlı ol ama. Acele et.
Let's go. Hold on to your butt.
Let's go. Hızlı ol ya. Güzel güzel üst başımızı değiştirelim de okula başlayacağım ben abisi. <laughs> Koca adam olmuşuz anasını satayım ya. Bu nedir? Kardeş ne yapacaksın? Okuyamadık. Yıllar yıllar sonra artık üniversiteyi bitirelim diyoruz yani. Yapacak bir şey yok biliyor musun? <laughs> Hadi ya hızlı ol azıcık ya. Şurası ya şurası. Hadi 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 hadi. Gram gram. Dur kardeş. Dur kardeş. Hadi.
Okay, buddy. There you go.
Görüşürüz. on sekiz dolarımı aldın ha bak. Neyse hiçbir şey demiyorum. Çünkü biz de taksicilik yapmıştık. Bahşiş vermeyenlere sövüyorduk. Biz de onlardan birisi olmayalım. <laughs> Şimdi. Ulan hiçbir şey yok yalnız ya. Hiçbir çeşitlilik falan yok kıyafet dükkanlarında. Neden öyle? Ablacım bu sene bunlar moda diyorlar. Takım elbise de giymeyiz yani. Şey yaparken. Okula giderken. O kadar da değil. Çeşitli şeyler yok mu ya? Sırt çantası falan filan. Neden yok? Ben kafayı yiyeceğim ya. Pardon. Eşofman altınız var mı? <laughs> Takımlara abi niye hep takım var ya? Çeşit çeşit takım var. Şuna bak.
I can see you wearing that.
Normal yok ama. Bak yine galiba bu mağazayla alakalı. Süvetörlere bakalım. Aynen ya. Lan böyle de tam şey olmadım mı? Aile babası böyle. C E O. Bak tam şu şu. Dur. Hangisi lan? Olmamışım galiba. <laughs> Dur. Ya ama benim sinirim bozuldu ya. Ulan düz normal tişört giy o zaman. Siyah tişört de mi yok yani? Gerçekten mi? Giy beyaz tişört. Giy beyaz tişört. Lan okula gireceğiz alt tarafı ya. Ne yapıyorsun kızım sen önde?
What the? Stupid ass.
Gömleklere göz atalım. Tamam.
Did you find your size?
Vay. Şöyle bir gömlek mi giysek acaba? Tatlı olduk ha.
Make sure you come back.
<gasps> sekiz yüz kırk dolar mı verdim ben gömleğe? Hiçbir kıyafet almadan böylece okula gidiyorum. Yoksa tekrardan iş yapmak zorunda kalırız. Ben sekiz yüz parasını bakmadan aldım kıyafet.
Make sure you come back.
Arkadaşlar siz etiketlere bakmadan alışveriş yapmayın. <laughs> Kamu spotu. Taksi. Bana bir taksi gönderin bakalım. Okula gitmem gerekiyor da benim. Abicim bana bir taksi gönderin ya.
I'd like to order a cab, please.
Okula gideceğim.
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Bir dahaki bölümde artık arabamızı alalım arkadaşlar.
Sounds good, thanks.
O gele kalsın. Biz de okulu işaretleyelim şöyle. Tamam. Taksi neredesin? Nuri babacığım nerede bu taksi, nerede? Vallahi billahi iş yok ya. Bu taksicilerde iş yok. Bak aa bak tam laf ediyordum. Gönderdiler. Geldim kanka.
Oh, taxi!
Çok acele acele, hadi varış noktası.
Where you
Richmond.
Aynen aynen, hadi hızlı ol hızlı ol, hızlıca götür beni ya. Gönder beni hemen hızlıca.
Hey, we're here.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Hello? It's you, bro. What's up?
Merhabalar, ben de bu okulda okuyacağım. Tabi tabi para biriktirdim o kadar. Geldim.
I'm just, you know, keeping it real.
Siz de mi bu okuldasınız?
What about you? Staying out of trouble, man?
Ama telefonla konuşuyor kız ya.
Oh, I totally love to come to your party. I invited more than my uptight friends.
<laughs> Yanımda ne güzel yürüyorum. Neyse bakalım, dalıyorum ben okula.
Yes.
Aynen, gir bakalım be.
No more skinny girls. I'll bring nice fatties, okay?
Ne oldu ya? sekiz bin dolarımızı kesti ve karnemizi aldık mı?
I'll see you Saturday. I'm so psyched. Gonna go buy shoes and ghetto fab shoes.
Aldık mı karnemizi?
Bye.
Aldık mı ben anlamadım ya. Sanırım aldık. Me Lan bitirdik mi okulu? Bu kadar mıydı? Böyle mi oluyordu?
Oh.
Vallahi bitirdik galiba. Lan elimizde niye bıçak var bizim? Arkadaşlar bu arada bakın silahların da mermilerini falan hepsini e, polise teslim oldum. Onların hepsini bıraktım.
Time. Take Cowboy
S- silahı da elimizden bırakalım. Ana lan beş kuruşsuz kaldık. Bizim tekrardan iş yapmamız lazım. Bakın okuduk, mezun olduk ama beş parasızız. O yüzden bizim bir iş bulmamız gerekiyor. Bizim bir iş yapmamız gerekiyor. Karnemizi aldık. Bundan sonra iş hayatı. Terapist varmış burada. Ana çok merak ettim ha. Bir bölüm <laughs> terapiste gidelim. Gerçekten çok merak ettim. Neler var acaba orada? Burada bir iş vardı. Ticaret. Arkadaşlar burada mı çok para kazanılıyordu ya? Sahneye çıkıyorduk sanki, iyi deli para dönüyordu gibi hatırlıyorum. Şuraya bir gidelim mi? Taksi çağıralım. Oraya gidelim. Deli para orada mı vardı? Çıkıp müzik mi söylüyorduk? Bir şey yapıyorduk. İnanılmaz derecede para kazanıyorduk. Hatırlıyorum eski serimizden.
Hello. Yeah, can you send out a cab?
Bakalım oraya bir gidelim. Doğru yerse eğer iyi para kazanırız ve arabamızı çekeriz.
I'm sending one out right now. Great.
Hatta belki de bu bölüm bile alabiliriz arabayı. Taksi gönderin bize. Taksi gönderin. Akşam oldu. Uyumamız lazım ya. Biz hala çalışıyoruz. Bak okula geldik. Akşam oldu. Akşama kadar kaldık okulda. Lan dur dur dur, buna değil. Geldim taksici abim, geldim.
Beni bir götür bakayım oraya ya.
Where do you want to go?
Aynen.
Vinewood Hills.
Direkt geç. Direkt geç. Yolda geçmesin zaman. Işınla beni oraya.
That's the ride, my man.
Teşekkür ediyorum. Aa, gerçekten burasıydı galiba ya. Aha, şurada konser veriyorduk sanki, öyle bir şey vardı. Ama her zaman verilmiyor muydu acaba? Dur bakalım. Aynen aynen burasıydı. İyi para kazanılıyordu. Girip çıkıp girip çıkıp para kazanıyorduk. Aha. Ne oldu ya? Niye sinirlendi ya bizim bu adam? Paramız şu an yedi yüz seksen sekiz dolar. Bir daha bir girelim bakalım. Giriyorum.
Thank you.
Ah. Ne oldu, aldın mı şu an görevi? O beş bin dolar. beş bin dolar maaşı var. Ben niye taksicilikte sürünüyorum ilk kaç bölümdür ya? Çıldıracağım yemin ediyorum. Gel kardeşim. Oh, burada sanatçı olduk ya, ne güzel. İki bir şeyler tıngır. beş bin dolar geldi. Gerçekten beş bin dolar geldi. Müzik söylüyorum. Kime söylüyorum müziği? Kim, kimse yok lan. Bir kişi bile yok. Neyse biz paramıza bakarız. Ben sahneye çıkıyorum. Ses tellerimi yoruyorum sonuçta. Efendim sakin olun. Tamam söyleyeceğim. Hepiniz... Oy! on bin dolarım oldu lan. E biz böyle sınırsız para bulduk bildiğin ya. Hatırlıyorum biz bundan bayağı para kasmıştık. Oh, on beş bin dolar. Müzik söyleyip söyleyip duruyoruz resmen. Bak uy- gözümüze uyku girmedi ama hiç sıkıntı yok. Çalışma aşkıyla resmen hareket ediyoruz bak. Asla uyku falan hiçbir şey umurumuzda değil ya. yirmi bin dolarımız oldu. Artık bizim yavaştan bir araç falan almamız gerekiyor. Şöyle bir kere daha girelim. Oh, mis gibi valla. Tamam, şimdi bir taksi çağıralım. Otogaleriye bir gidelim arkadaşlar. Ne araçlar var, neler var, neler yok bir göz atalım. Şöyle kendimize bir şey beğenelim artık, zamanı geldi ya. Zamanı geldi, hak ettik yani. Çalıştık o kadar, sahneler aldık, o kadar taksiye çıktık. Bir aracı hak ettik gerçekten. Bir aracı hak ettik. Aa, taksi.
Hey!
Taksi. Geldim kanka, beni götür. Beni otogaleriye götür.
Hey, my man, where you going?
Aynen otogaleriye götür, bir araç bakacağım.
Pillbox Hill. Sure thing, man.
Işınla beni oraya kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak dostum. Arkadaşlar galeri modunu da kurdum. Bakıyorsun, görüyorsunuz. Şimdi araçlara bir bakalım bakalım neler var. Giriş nereden buranın? Buradan galiba. Aynen. Selamun aleyküm. Merhabalar merhabalar. Girişi nereden buranın acaba? Burası mı? Alışveriş yapmak için E tuşuna basın. Aynen. Araçlara bakmak istiyorum ben şöyle bir. Burada jipleriniz var sanırım. Bir dakika şu modu aynen. Lan bu fiyatlar ne? Ama yalnız araçlar. Aa! Bir şey diyeceğim, normal araçlar yok ki ama burada bu araçlar ne? <gasps> Oğlum araçlara bak. Ama fiyatlar çok yüksek. Biz nasıl kazanacağız bu paraları? Anam arabaya bak. Ulan bunlar modla mı gelmiş? Var mıydı bunlar normalde oyunda? Talha bir gel lan.
Ne oldu?
Oğlum bunlar normalde oyunda var mı? Modla mı gelmiş yoksa?
Bunlar normalde oyunda yok.
Yok değil mi? Şunu, oğlum fiyatlara bak lan.
Yok.
Parama bak bile.
Oh. <laughs>
Üzüldüm lan. Benim için git orada üzül.
Tamam, üzülüyorum.
Oğlum ya. Ulan fiyatlar çok fena. Arkadaşlar şu fiyatlara bakın. İçim acıyor yemin ederim. Arkadaşlar vergiler çok değil çoğalmış. <laughs> Bu devirde araba almak zor. Aha şunlardan falan alabiliyor muyuz? Aa bundan falan arabil- alabiliyorum bakın. İyi bari. Ayağımız yerden kesilecek. Anam anam arabalara bak. Bunlar artık arkadaş... Ay baktıkça içim gidiyor. Vallahi baktıkça içim gidiyor. Aa bir ara... Şimdi yorumlarda olacak. yüzde doksan G T A beş. Yüzde yok pardon. yüzde doksan aa arabalara bak. yüzde on taksicilik. yüzde on okul falan. Ben diyorum ki bir şey demiyorum ya. Çok kararsız kaldım. Ne alacağız biz? Hii. Abi çok fena güzel şeyler var ya. Baktıkça içim gidiyor. Ucuz yollu bir şeyler yok mu ya? Aa bak rampa aracı. Lan be ne oynardık ekiple birlikte. Formula bir mi lan bu? Formula bir eklemişler. Burada sedan araçlarımız var. Ulan ya.
Spor arabalarda of, Honda Civic değil mi lan bu? Bildiğin Honda Civic'e benziyor. Yalnız gerçekten araçlar güzelmiş arkadaşlar. Tam yarım saattir araçlar güzel diyorum. Tam farkındayım ama güzel yani, ne yapayım. Güzel araçlar eklemişler oyuna. Bu ne ya? Bildiğin of, ucuz olanlar da ama gerçekten kötüymüş ya. Aa, bunu alabiliyoruz mesela ama istemiyorum yani bunu almak. Bunu da alabiliyoruz. Sığmadı resmen. Dur bakalım. Ya ben bunlardan istiyorum, bunlardan istiyorum. Neyse, para kazandıkça artık alacağız arkadaşlar. Ben şimdi şeye bakıyorum ya. Şahin falan yok mu ya? O nerededir? Süper'de değildir herhalde. Şöyle ucuz yollu bir motosiklet alsak aslında. Böyle paramız çoğaldığında da şey yaparız. Hani araba alırız güzel bir tane. Bence mantıklı olabilir. Şu yirmi bin dolarlık acaba şu motoru alsak mı? Yakışır da ha bizim elemana. Osman'a gider yani. Hatta bir tane tarz yaparız ona. Böyle motorcu gibi dolaşır etrafta. Aa, burada daha ucuz yollu motorlar da var. Bakalım hoşuma giden varsa. Aa, bak şunu alabiliriz aslında. on iki bin dolarmış. on beş bin dolara bunu alabiliyor muyuz? Aa, rengi de vallahi seçiliyor. Yeşil istiyorum, evet. Ver bunu bana. Ver, sar. Gazeteye sar. Motoru gazeteye sar. Alıyor. Test. Aynen teste çıkmak istiyorum önce. Test etmediğim şeyi niye alayım kardeşim? İki dakikada fikrim değişiyor yalnız ha. Oo, bir şey diyeceğim, yakıştı da yalnız ha. Bence alalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence almalıyız ya. Daha fazla uzaklaşma dedi galiba. Tamam. Bu nedir? Ee, her renk seçebiliyoruz. Yo, seçemiyoruz. Gayet de seçtirmiyor. Aa, ne yapıyorum ya? Dur. Kaybettim, kaybettim pardon. Geri gel motora. Şu aşağıdaydı. Onun güzel bir rengine bakalım. Onu alalım ya. on beş bin dolara bence bizi bayağı bir idare eder. Gerçi bayağı bir idare etmesine gerek yok. Bir dahaki bölüm artık araba alalım çünkü.
Yeşil miydi? Ne alsak ya? Yeşil mi alsam? Ya da acaba bunu mu alsam? Çok kararsız kaldım, ben bunu alıyorum yeşilini ya direkt. Aynen. Onayla. Bastım on beş bin doları ve yeni motorumuz hayırlı uğurlu olsun efendim. Vallahi güzel oldu ama ha. Yakıştı. Şöyle indiğimizde falan ee, bunun yerini gösteriyor mu? Aa, göstermiyor ama ben bunu satın aldım. Niye göstermiyor acaba? Bilemiyorum. Şimdi bizim bir de şu tarzı birazcık değiştirelim ya. Güzel kıyafetler giyelim. Ama takım elbise dışında neredeyse hiçbir şey bulamıyoruz. Şurada var mıdır? Şuraya gidelim bir bakayım. Buraya daha önce gitmemiştik galiba. Bir şey diyeceğim. Güzel oldu ya motor almamız. Yakıştı yani. Hmm, hadi bakayım. Açılın. Hoppala. Aa, Nuri Baba değil miydi o ya? <laughs> Nuri Baba taksiye çıkmıyordu, pardon. Havada karanlık ya, bir aydınlansın artık. Pardon pardon. Şöyle motorumuzu yanaştıralım şöyle. Abi çok havalı olduk be. Selamun aleyküm.
Hi, welcome.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bak sen geçenlerde şapka falan satmıyordun. Hala satmıyor musun acaba?
So,
Polo yakalar, gömlekler. Bunlar da gömlekler. E, hep gömlek mi var ya? Bak yine şapka falan aldırmıyor. Niçin? Niçin? Bana bir söyle niçin? Vallahi billahi hiçbir şey aldırmıyor arkadaşlar bu bize ya. Ne? Polo yakalarında ne var? Bu mu var sadece gerçekten ya? Bu kıyafet modu falan yok mu? Ben kıyafet modu falan da ekleyeyim. Mağaza modu ekleyeyim arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya? Resmen hiçbir şey yok. Mükemmel bir tarz. Üstüme siyah gömlek, altıma mavi yüzme şortu. Gerçekten mükemmelim şu an.
you looking for anything special?
Acaba yazlık bir hava mı yapsak bizim adama? Ama yazlık hava da gitmez ki ya. Şu gömleklere bakalım. Yok ya. Böyle sanki daha ciksiz ama değiştirmek de istiyorum. Yeni kıyafetler de yok. Gerçekten anlamadım. Çanta ver bana. Şu çantayı almak istiyorum mesela. Niye aldırmıyorsun kardeşim?
Kapat lan şu şeyi. <laughs> Kapatamıyormuşuz. Allah Allah. Hiçbir şey satmıyorlar resmen ya. Ben gidiyorum ya, sinirlendim. Vallahi ben gidiyorum. Görüşürüz. Şurada ee, bizim yaptığımız iş mi vardı? Burası ne? Ha, taksi şirketi bu. Tamam. E, burası da taksi şirketiydi sanki. Ha, burası bizim taksi söylediğimiz durak mı? Gayrimenkul diyor. Orayı satın alabiliyoruz galiba. Anladım. Acaba şuralarda falan ne işler vardı? Tam hatırlamıyorum çünkü oraları. Bakın şurada da bir şeyler var. Neyse ya, zamanla hepsini deneriz. İtfaiye falan vardı hatırlıyorum çünkü. Güzel güzel, daha çok şey yapacağız. Daha çok güzel şeyler yapacağız. O zaman bu bölümde arkadaşlar karnemizi aldık. Mezuniyetimizi kutladık. Bir gidişte okul anasını satayım, karneyi aldık ya. Çok iyi. Parayı basıyorsun, karneyi alıyorsun resmen. <laughs> Motorumuzu da çektik altımıza. on numara oldu. Bir dahaki bölümde artık şöyle güzel bir para yollu işlere bakalım ve iyi bir araba çekelim artık altımıza. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm. Görüşmek üzere. Bay bay.